Nedensellik meselesi anlaşılmazsa insanın ilk hata yapacağı yer kader meselesi olur. Birisi sebep sonucu yok sayar, aklı ve iradeyi ortadan çıkarır, kendisini mesul hissetmez. Kim bu? Cebriye. Birisi sebep sonuç ilişkisine o kadar kuvvetli önem verir ki Allah bu sebep sonuç ilişkisinin Allah bile dışına çıkamaz der. Hatta bu yüzden mucizeyi de inkar eder. Mutezile. Yani kaderin ince dokunuşlarını anlayabilmek için bile nedensellik meselesini iyi anlamak gerekiyor. Bu yüzden özellikle nedensellik İmam Gazali ile anıldığı için İmam Gazali'den bir iki bir şey söyleyeceğim. İmam Gazali sebeplerin bağına inanmakla birlikte böylesine bir bağın her zaman zorunlu olmadığını savunur. Mükemmel bir tespit. Ateşe elini vurduğunda büyük bir ihtimalle yakar. Çünkü nedensellik vardır. Ama Hazreti İbrahim olursan yakmaz. Çünkü Allah kanunlara uymak zorunda değildir. Kanunlar Allah'a uymak zorundadır. Bak ne yapıyor biliyor musun? Melzum lazım ilişkisini hep lazımın lazımına bağlıyor. Ve devamında ateşte yakıcı özellik yoktur. Allah'ın yaratmasıyla ateş yakar. Güneşin kendi zatıyla ısıtıcı özelliği yoktur. Allah yaratırsa o ısı yaratılır. Yani ısıyı da yaratan Allah. Suda hayat verme özelliği yoktur. Suyu toprağa düştüğünde bu nedenselliğin sonucunda o hayat verme eylemini yaratan bizzat Allah'tır. Bu nazarla baktığında yağmur yağmaz. Allah yaratır ve yağdırır. Su hayat vermez. Allah o hay ismiyle onu yaratır. Güneş ısıtmaz. Isıyı yaratan bizzat Allah'tır. Ateşin kendisinde yakma özelliği yoktur. Yakan Allah'tır. Bu nazarla baktığında ne oluyor? Kainatın tamamında Allah o kutsallığını korumuş oluyor senin kalbinde ve zihninde. Yani İmam Gazali'ye göre neden sonuç ilişkisi cari geçerlidir ama burada gördüğünüz bir fiil varsa onu